Var. Hepsinin ayrı yeri, birçok özelliği var. Bunlara bir bakalım, hepsini tanıyalım. Sırayla bir sayalım, adlarını yazalım. En küçük ve en hızlı Merkür'dür onun adı. Uydusu yoktur ama güneşe çok yakındır. En sıcak gezegendir, dünyanın ikizidir. Tersine tersine dönendir, Venüs'tür onun adı. Mavidir onun rengi, tüm canlıların evi. Onun tek uydusu ay, ritmik dönüşleri var. Kızıl gezegen benim, iki uydum var benim. Mars gezegeni adım, dünyadır arkadaşım. Gezegenler içinde en büyük gezegenim. Jüpiter benim adım, en hızlısıyım bakın. Satürn'dür benim adım, buz ve taştan halkalarım. Altıncı gezegenim, uydularımla gezerim. Uranüs benim adım, buz gezegeniyim bakın. En soğuk gezegenim, yedinci sırada yerim. Neptün'dür benim adım, güneşten çok uzağım. Ben de bir buz deviyim, Uranüs'e benzerim. Gezegenlere baktık, hepsini tek tek saydık. Yerlerini öğrendik.